Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde ketonların fiziksel ve kimyasal özelliklerini işleyeceğiz. Birinci özelliğiyle başlayalım. Ketonlar arkadaşlar polar moleküllerdir. Yani R, C, O, R yapısında oksijenin çevresinde ortaklanmamış elektronlar vardır. Bu da molekülü polar yapar. Molekül polar olduğu için molekülleri arasındaki etkileşim türüne de biz dipol-dipol etkileşimi deriz. Bunlar kendi içerisinde, yani ketonlar diğer organik moleküllerde de olduğu gibi karbon sayısı arttığında kaynama noktası artar. Eğer karbon sayısı aynı ise aynı ise dal arttığında kaynama noktası düşer. Bu diğer moleküllerde de arkadaşlar aynı şekildedir. Örneğin sizin ilk üyeniz üç karbonlu C üç H altı O, yani propanon. İkinci üyeniz C dört H sekiz O, bütanon. Karbon sayısı fazla olduğu için kaynama noktası ne diyeceksiniz? Fazla diyeceksiniz. Bunları hidrojen bağı olan alkollere göre kıyaslayacak olursak, ketonlarda dipol-dipol bağı vardı. Alkollerde hidrojen bağı var. Alkoller, alkollerin karbon sayısı aynı olmak şartıyla ketonlara göre kaynama noktası yüksektir. Hatırlayın, alkollerde hidrojen bağı var. Ketonlarda da az önce polar molekül olduğu için dipol-dipol etkileşimi var dedik. Hidrojen bağları dipol etkileşimlerinden daha kuvvetli olduğu için alkollerin kaynama noktası aynı karbon sayılı ketonlardan daha yüksektir. Geldik ikinci özelliğimize arkadaşlar. İkinci özelliğimiz diğer organik moleküllerde de olduğu gibi ketonlarda homolog sıra vardır. Yani C H ikilik farkın korunmasıdır. İlk üyemizi hatırlayın. üç karbonlu propanon veya özel adıyla ne diyorduk arkadaşlar? Aseton. İkinci üyemizi hatırlayalım.
dört karbonlu, buna biz bütanon diyorduk veya özel adıyla etil metil eter şeklinde. Bu iki molekül arasında arkadaşlar, yani propanonla bütanon arasındaki fark C H iki kadardır. İşte pentanonla arasındaki fark da yine ne olacakmış? C H ikilik farkın devam ettiğini görecekmişiz. Buna da biz homolog sıra diyormuşuz. üç. Ketonlar yanma tepkimesi verir. Bütün organik bileşikler olduğu, de olduğu gibi. C N H iki N O genel formülüne sahiptir ketonlar. Oksijenle tepkimeye girdiğinde karbondioksit ve su oluşur. Bunu biz N cinsinden denkleştirmek istersek ketonun katsayısına bir dediğinizde karbon sayısı N'miş, hidrojen sayısı iki N, suyun katsayısı N oldu. Oksijenlere baktık, iki N, N de sudan geldi. üç N oksijen var. Girenlere baktık, bir tane ketonun yapısında var. Demek ki üç N eksi bir de oksijeninden gelmeli, O ikiden gelmeli. Buna göre üç N eksi bir bölü iki şeklinde denkleştirilmiş olur. Dördüncü özelliğimize geldik arkadaşlar. Dördüncü özelliğimiz ketonlar katılma tepkimesi verirler. Pi bağı var arkadaşlar. Pi bağı olduğu için katılma tepkimesi verir diyeceğiz. İlk kattığımız örneğin propanon olsun, yani aseton özel ismiyle hidrojen katalım. Hidrojen kattığımızda pi bağının çevresindeki karbon ve oksijene arkadaşlar birer tane hidrojen yazıyoruz. Böylece pi bağı açıldı ve sizin elde ettiğiniz oksijene bir hidrojen, karbona da bir hidrojen geldi. Şimdi baktığımızda arkadaşlar bu bir alkoldür ve deriz ki sekonder alkoldür. Nasıl oldu? O H'ın bağlı olduğu, hidroksitin bağlı olduğu karbona iki tane karbon bağlanmış. Ne diyorduk biz buna? Sekonder alkol diyorduk. Şu anda bu bir keton, ismi propanon veya aseton. Hidrojenle arkadaşlar indirgenmiş oldu. Sekonder alkole dönüştü. Bunun adı ne? iki propanol şeklinde isimlendirdik. Veya özel ismiyle izopropil alkoldür. Ketonlar indirgendiğinde sekonder alkol oluşur. Hidrojen kattık. Şimdi ketona arkadaşlar Hidrojen bromür katalım. Hidrojen bromür kattığımızda katma işi oksijen ve karbonun yükleriyle ilgili olacak. Oksijen altı A'da, karbon dört A'da. Elektronegatifliği büyük olan oksijen eksi, karbon artı yüklüdür. Hidrojenle broma baktığımızda da bunlar da artı eksi yüklü. Buna göre oksijen eksi yük olduğu için ona kim gidecek? Hidrojen. Brom da artı yüklü karbona gidecek. Böylece sizin katılma tepkimenizden oksijene hidrojen gelir ve karbona da ne geldi? Brom geldi. Bir başka katılma tepkimesi yazalım. Ketona arkadaşlar biz su katalım. Su kattığımızda suyun hidrojen ve hidroksit iyonlarını katacağız. Yine aynı şekilde oksijen eksi, karbon artı yüklüdür. Elektronegatifliğinden kaynaklanıyor. Oksijen altı A'da dört A'ya göre daha büyüktür. Oksijen eksisine gidecek olan kimdir? Hidrojen artısı. Hidroksit nereye gider? Karbona. Ve böylece oksijene bir hidrojen ve hidroksit de karbona gitmiş olur. Elde ettiğimiz iki tane hidroksit olan bir molekül olacak. Şimdi arkadaşlar biz burada neler kattık? bir. Hidrojen kattık. iki. Hidrojen bromür kattık ki biz buna hidrojen halojenür kattık diyebiliriz. Su kattık. Ama alken ve alkinlerde gördüğümüz brom ile alken ketonlar katılma tepkimesi vermez. Brom ile ketonlar katılma tepkimesi vermez. Bu alken ve alkinlere ait bir özellikti. Diyorduk ki bromlu suyun rengini giderir ama ketonlar da tıpkı aldehitler gibi brom ile katılma tepkimesi vermezler. Geldik arkadaşlar bir başka özelliğimize. Ketonlar karbonil grubu içerir. Hatırlayın. Genel formülümüz buydu. Buradaki karbon çift bağ oksijen yapısına ne diyormuşuz arkadaşlar biz? Karbonil grubu diyormuşuz. Eğer karbonil grubunda karbonil grubunda iki alkil aynı ise buna simetrik keton Veya karbonil grubunda alkiller R bir, R iki gibi farklıysa bunlar, bunlara da asimetrik keton denir. Asimetrik keton denir. Bir başka özelliğimiz arkadaşlar, ketonlar indirgenir, yükseltgenmez. Ketonu hatırlayın arkadaşlar. Genel formülümüz bu. Bunu indirgediğimizde ne yazıyorduk arkadaşlar? Hidrojen yazıyorduk okun üstüne ve elde ettiğimiz şey bir sekonder alkoldü. Yani O H'ın bulunduğu karbonda bir tane hidrojen var veya karbon iki karbona bağlı. Bu keton genel formülüdür. Bu da arkadaşlar sekonder alkoldür. Ketonlar yükseltgenmez. Bu sırada karbon sayısında herhangi bir değişiklik olmayacaktır arkadaşlar. Örneğin sizin üç karbonlu propanonuz veya aseton veya dimetil keton indirgediğinizde elde edeceğiniz yine üç karbonlu sekonder alkoldür. Yani siz buraya hidrojen katmış olursunuz. Hidrojenle indirgerseniz pi bağları açılır ve hidroksitin bağlı olduğu karbonda iki karbon vardır. Bu da bizim için nedir arkadaşlar? Sekonder alkoldür. Geldik arkadaşlar bir başka özelliğimize. Ketonlar Fehling ve Tollens çözeltilerini etki etmezler. Bunu niye söylüyoruz arkadaşlar? Bunların izomerleri olan aldehitler, aldehitler Fehling ve Tollens'e etki eder demiştik. Çünkü bunların ketonlar ve aldehitlerin genel formülleri aynı olduğu için biz formüllerinden ayıramasak bile şu özelliklerinden, yani Fehling ve Tollens'e etki etmelerin şekliyle aldehit mi keton mu olduğunu ayırt edeceğiz. Çünkü aldehitler ve ketonlar izomerdir ve böylece genel formülleri ve aynı karbon sayılarının formülleri aynı olacaktır. Ayırt etmemiz bizim bunların özellikleriyle ilgilidir. Tollens dediğimizde aklımıza ne geliyordu arkadaşlar? Gümüş artı birli çözeltiler. Fehling dediğimizde bakır artı ikili çözeltiler. Aldehitler için ne diyorduk? Tollens'e etki eder.
Aldehitler karboksil asite yükseltgenir ve gümüş aynası oluşur. Bakır içinde aldehitler Fehling'e etki eder ve bu sırada kırmızı çökelek oluşur diyorduk. Aldehitler ve ketonlar izomerdir. Aralarındaki önemli bir farktır. sekiz. Aynı karbon sayılı aldehit ve keton izomerdir. Şimdi arkadaşlar aldehit ve keton. Aldehitlerin ilk üyesi bir karbonlu. Ne diyoruz arkadaşlar biz buna? Sistematik adıyla metanal veya özel ismiyle formaldehit. Bunun izomeri olan keton yoktur. Çünkü ketonlar üç karbonludan başlayacak. iki karbonlumuz sistematik adı etanal veya özel ismiyle asetaldehit. Bunun da izomeri olan keton yoktur. Bunun adı propanal. İzomeri olan keton ise ne diyordunuz siz? üç karbonun sistematik adı propanon veya özel adıyla dimetil keton veya aseton şeklinde isimlendiriyordunuz. Bundan sonra her bir karbon sayılının aldehit ve keton izomeri vardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde de ketonların fiziksel kimyasal özelliklerini gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sizlere iyi çalışmalar.